Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte yine bir paket açılımı videosuyla birlikteyiz. Bugün Umut'a e, etki paketi açacağız. Bakalım nasıl şeyler çıkacak. E, yine Discord'da Uğur abi, Umut ve Enes abiyle birlikteyiz. Hoş geldiniz siz de hepiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bakalım, biliyorsunuz en son Enes abiye bir paket açılımı yapmıştık. Enes abi de bayağı bir şanslıydık. Ona sonradan biriktirdiğimiz parayla da sormuştu birkaç kişi yorumda ne yaptınız iki milyar parayla. Şey aldık arkadaşlar, C H Ronaldo aldık. C H Ronaldo'yu da sonra işte bir üç dört kere deneyip bir buçuk çizgiyle iki seviyeye geçirdik. Bayağı iyi oldu yani, onda da şanslıydık. Bakalım Umut'ta da o kadar şanslı olacak mıyız? Etki paketini gösterelim bir ne var ne yok diye size yine de. Umut gösterelim.
Ben aldım, bunu aldım.
Aynen arkadaşlar, yüzde yirmi beş, yüzde elli ve, e, yüzde yetmiş beş indirimli şekilleri var. E, yüzde elli indirimli de hani hiçbir farkı yok. Bazen soruyorsunuz onu, yüzde yirmi beş indirimli hani elli, bu paketler farklı mı, aynı, niye fiyatı farklı? Sadece her indirimden bir tane alabiliyorsunuz. Mesela Umut yüzde yetmiş beş, aynen öyle.
Alabiliyorsun. Bundan beş tane.
Umut yüzde yetmiş beş indirimlisini aldığı için, e, alamıyor mesela, artık bir tane alabiliyor ondan. yüzde elliyi beş tane alabiliyorsunuz. Ne var? L C doksan altı, L S doksan beş, N G doksan dört, E yirmi bir doksan dört diye gidiyor. Yani alttaki kartlardan genel olarak pek bir şey beklemiyoruz. Yani doksan üç doksan dörtlerden bir şey gelmiyor. N G de zaten biliyorsunuz hani çok iyi bir kart türü değil. Ucuz genelde oyuncuları. Buradaki olay L S ve L C'de şanslı olup olmadığınıza bakıyor. yüzde yetmiş beş indirimlisi kaç F C'ydi Umut?
bin beş yüz.
bin beş yüz F C'ye yani, e, alınabilecek mantıklı paketlerden biri. Olmadı yükseltme için falan kullanabilirsiniz. Tabi şanslıysanız iyi oyuncuların da gelme şansı var. Hadi başlayalım Umut, sendeyiz.
Bir de video yüklendiğinde zaten bunlar gitmiş olacak.
Evet, yani şey etki paketi gerçi sürekli geliyor arkadaşlar da içeriği değişiyor işte gittikçe. Ama her böyle sezon sonunda yüzde yetmiş beş indirimli, yüzde elli indirimli diye etki paketi getiriyorlar. Siz de takip edebilirsiniz. Bakalım şanslı mıyız değil miyiz göreceğiz.
Bu arada yüklemeye bonus ödülü de bu artı seksen ile beş on milyon arasıymış.
<laughs> seksenden bakalım bir şey getirebilecek miyiz?
Shevchenko geliyor, izle.
Şu paketten en büyük amacımız Shevchenko zaten.
Hadi bakalım. Aynen, e- en umutlu olduğumuz seksen kart olması belki.
Hadi bismillah.
<laughs>
<laughs>
Evet, neyle
O zaman ilk seksen açıyoruz.
olur? B P ile ya da onunla başla istersen.
Aynen.
Hatta bir şansımızı mı düşürsek ya?
Bence direkt seksenden başla.
Şu silver'ları mı açsak bir gidip? on beş tane mi ne silver var orada?
Nerede?
Ha, bak sağda aynen o. Onları bir aç bakayım. Oradan gidip saçma sapan bir şey çıkartmadı mı şimdi seksen üçtü falan?
Gelir gelir. Bak şimdi seksen, bak seksen
Geldi.
Allah'ım yarabbim.
geldi.
<laughs> Dybala geldi bir daha yanında, onu da görmediniz.
Casemiro da geldi.
Ulan,
Ha, bak bir daha geldi.
Bir Kroos geldi.
aa, Toni Kroos mu geldi buradan da? Tamam Umut, kapat.
Abi açacaktık işte.
<laughs>
Sen niye benim şansımı içimden geçtin şu an benim.
O seksenden Shevchenko gelecek çünkü.
Kapat gidelim Umut, tamam.
Abi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videonun devamı bir dahaki hafta.
L C
Evet.
Altını açalım. Altından seksen çıksın, dua edin.
Çıktı çıktı seksen çıktı. Allah.
seksen beş geldi şimdi de.
Cristiano Ronaldo falan gelecek şimdi burada. <laughs> Yeni kart
Ya tamam tamam.
İyi, en azından
giriyor.
Aa, iki tane varan geldi.
seksen verdi orada bak.
İyi, seksenli geldi en azından.
Şimdi açıyoruz, B P'den başlıyoruz.
Hadi bakayım. beş on arasından on milyon.
Tahmin
Vur bakalım. altı milyon gelir.
sekiz sekiz.
yedi milyon
sekiz milyon.
Ben de sekiz diyorum net
geldi bu arada.
Vur bakalım.
yani sekiz. Ah be.
Bak altı milyon.
Uğur abim bildi.
Dedim ya.
Oyun bana çok iyimser davranıyor.
seksenli kartımızı açıyoruz.
Şevşenko hayırlı uğurlu olsun beyler.
Bak şimdi Shevchenko geliyor.
Bak nasıl koşuyor şimdi.
Yetiyor.
Aslanım benim nasıl koşuyor. Allah cezanı versin.
Bak bak nasıl gidiyor.
Ah be.
Koşmayı bırak. Adım atacak hali kalmamış adamın.
La dolandırıldım la.
Benzemiyor da be.
<laughs>
<laughs>
Neyse seksenliden seksen üç de Umut çok iyi bence.
Evet. <laughs> Hangisinden başlıyoruz?
<laughs> En düşükten başla işte. Alt, var mı altta başka? Yok, sekiz taneydi herhalde zaten.
Yok.
Yok.
Aynen.
Burası komple.
Bence
İçin etmeyenden
Şu E yirmi
e, aynen ondan başla ya.
başla.
Hadi bakayım. Koşturalım.
Bak Ronaldo geliyor.
Hadi bakayım ilk paketten koşsun.
Fiyatı da attı nasıl olsa.
Ne H geldi güzel.
Oo iyi.
dokuz numara kim var?
dokuz Crespo. Yok değil. Owen mı?
Aa, Owen.
Lan Owen'sa çok iyisin ha.
Owen geldi.
Ya hayır ya.
Vay be.
Abi Owen İngiltere.
Harbiden Owen zannettim ha.
İngiltere dedi.
Heyecan yaptım ya.
N H dedi. doksan dört dedi lan gitti. Shearer verdi ya.
İlk dakikadan fake'ini attı oyun.
Owen çıksa
Tamam, bu paket açılımının sonucu ne olacağı <laughs> belli oldu.
üç yüz elli milyon falan da ha Owen çıksaydı.
Aynen. Owen çok iyiydi bu arada ya.
Ya şaka gibi ya. Bunu açıyorum şimdi.
Hadi bakayım aç.
Evet geliyor.
Tamam o C F A ya.
Hadi bak.
O başka bir ihtimal yani.
C F A hadi. Bunların birinden C F A çıkarsak var ya dehşet para kırarız ha.
Bak Torres geldi. Bak Torres geldi.
İyi koştu. La bu
O
S D
yirmi iki numaradan bir kurtulama.
L S yine iyi.
Hep bu çıkıyor açarken.
Evet.
Allah. Adem
Ljajic.
Adem Ljajic.
Ljajic yine ya.
Evet.
Bak.
Abi Ljajic. İçim dışım Ljajic oldu.
Bana bana da bana da çıkan size çıktı.
Git buradan Ljajic adam.
Evet aynısını veriyor ya.
doksan
doksan üç.
Demek ki L S'de çok bolluk var Ljajic.
üçlü mü bir daha N G'yi mi açayım?
Sen bilirsin hangisini hissediyorsan.
Bence N G yaş da bir daha N G gelmesin
N G. Ben N G'nin zaten maksimum.
Ba- Bana buradan on altı milyonluk oyuncu vermişti.
belki.
Enes abiye de o civarlar bir şeyler herhalde.
Tamam ben de, bana da on üç milyon verdi o zaman, iyi izle.
Sana yirmi sekiz verecek bak. Bak yirmi sekiz milyon.
Yok yok ne yirmi sekiz.
Bak.
O ne?
Forvet. İshak.
İshak'sa biraz
Ya.
Tüh.
biraz iyi oyuncu ama on beş milyon bu da.
<laughs> O da on beş milyonmuş.
Bunu oynatıyorlar abi de.
Teşekkürler.
Umut ben diyorum ki ben diyorum ki bir dur bir tane bronz aç ya.
doksan dört yirmi bir var.
Bir oyuna küstüğümüzü görsün. Bir daha biz büyük gelmeyiz de. Buradan da <laughs> buradan döndürme de Umut şimdi bir de.
Senden nefret ediyorum.
<laughs>
Ah yetmiş iki. Bir tane daha bir yetmiş ver. yetmiş altı verme ya.
Ver ver.
yetmiş iki ver. yetmiş beş ne ya?
Hocam yetmiş bir versene ya. Aa istedik mi vermiyorsun?
Umut yetmişi bulduğumuz zaman öbür tarafa gidiyoruz.
Allah cezanı versin.
Oha.
Aa bu ne?
Yükselişe geçti. Sıkıntı yok.
<laughs>
Aha.
Ha
Aha dur şimdi.
Dur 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 dur.
tamam hadi.
<laughs> Ey, aç Cristiano Ronaldo.
Buradan
Aynen. Fiyatı da artmışken.
Ronaldo gelirse var ya çıldırırım burada.
Ha, Cristiano Ronaldo koşsun.
Aa koşuyor ne hikmetse.
Biraz bronzlaşmış ama Ronaldo bence.
Evet.
<laughs> Lan yine ise.
Güneşte kalmış ya.
Abi ya.
<laughs>
Ya git başımdan çocuk.
Ama biraz Ronaldo'ydu da bu biraz yanmış biraz ya.
Bu,
Biraz yanmış çok tatil matil.
evet. Bu gidişle İshak'ın başı kartı var mı bu arada oyunda?
Parlaklığını kısmışlar bunun.
Varsa bir, bir tane daha verebilir.
Bir bilmiyorum, varsa muhtemelen gelir diye düşünüyorum.
Abi.
C F A İshak falan çıkabilir Umut sen.
Çıldırmak üzere.
sen. <laughs>
Abi. Live'dan İshak çıkardık mı? Ben video tekrarında bakacağım. Vallahi bakacağım.
Ay N G A L
Aa bak bu
Oha
C I.
da siyahi.
L C.
Aha şey sol bek mi?
Frans Lacazette mi?
A Coman. Vallahi Coman geldi.
Aynen.
Ama Enes abiye bu şeyden geldi bu arada ha. Ee, L C doksan altıdan gelmişti.
L C'den geldiydi.
Sen neyden çıkarttın bunu Umut?
Bak bu yönden biraz şansım var.
doksan üçten.
doksan üçten mi çıkarttın? O çok iyi lan. Yalnız bir fiyatını bir daha açsana. Ben yanlış mı gördüm onun fiyatını?
altmış dokuz milyon.
Enes abi
ben
altmış dokuz milyon.
yüz altmış milyon değil miydi sen çıkarttığında?
e, evet.
Oo.
Ben bu ben bugün
Ama Enes yetmişten sattı.
Abi.
yetmişten sattım.
Aa.
<laughs> Öyle bir sıkıntı var.
A- Acaba dedim yükseltmeye mi kullansam dedim.
Şeye bakacağım.
Alıcısı vardı, direkt sattım.
Peki yükseltmeye falan yarar. Aha. Umut tam yan hesaba satmalık oyuncu değil mi? iki yüz on bir milyona.
Zaten yüz milyon anca yükseltirim ben onu bu şansla.
Doğru, bir buçuk çizgiye yükseltmezsek sıkıntı.
Evet.
Yani.
Tamam.
Umut'a L C Şevçenko çıkaracağım.
Bak.
Umut ben bence Coman'dan sonra bir bronz daha açmamız lazım bizim ya.
İnşallah inşallah.
Bir, bir, bir bronz daha lazım bize.
Aynen. Bak bir yetmiş daha gel.
Bronzdan da veriyor ki arkadaş. Zaten bir bronzdan veriyor.
Yo yo yetmiş açarsak sıkıntı yok. yetmiş dört olmaz.
Bak yetmiş geldi an yine yapıştır. Bir doksan altı daha verir.
Aha dur.
Ha bak.
Dur dur dur.
Beni dinle. Bir yetmiş daha geliyor şimdi, açayım mı?
Yok oğlum bak yetmiş sekiz gelecek.
Yok hocam şansını deneme bir daha. Tamam işte. Ha bak.
<laughs>
Bak geliyor.
Ver, ver C F A'yı, ver C F A'yı. Ver
Beyler totem yapalım mı? Hepimiz gözümüzü kapatalım.
gözümüzü mü?
Essien, Essien verecek Chelsea.
Hadi hadi kapatıyorum Umut.
Kimin geldiğini kim görecek ya?
Umut. Ben ben kapattım.
Beyler hadi gö- gözleri kapatıyoruz.
Hadi tamam hadi.
beş saniye sonra açıyoruz.
Kapattım ben, bakmıyorum. Ben bakmıyorum hadi.
Tamam.
Ben de bakmıyorum.
Bakmıyorum ben. Bakayım.
Açıldı mı paket bu arada?
Bakmıyorum.
Hissiyat koşuyor mu koşmuyor mu lan? Koşuyor gibi geldi bana.
Abi doksan dörtten niye koşmasın ya, Allah'ını seversen.
Koşuyor mu? O ne? Ben açtım.
Açma açma, geri kapat, geri kapat, açma.
Ben açtım. Çok iyi.
Açma, geri kapat.
<laughs>
seksen sekiz ne doksan dört kartla ya.
Sana dedim ya. Göz kapatmak dedim. Gözü kapatınca işte el verdiğini dayadılar.
Ya senin yüzünden ya. Git şu kulüp takımını bir ziyaret et. Böyle olmaz. Bu şekil olmaz.
Allah Allah.
Ya ben gidiyorum beyler, bu ne böyle, böyle oyun mu olur ya?
Oyunu oyunu bırakıyorsun bence Umut. Ben ben öyle hissettim.
Bu kadar mesaimiz var, ben bırakıyorum oyunu.
Ha. Ha. Dur lan.
Şaka yaptım,
<laughs>
Doğru kapat.
şaka yaptım.
<laughs>
Harbi çıkacaktı bir de onlara şeyin konusu.
Açıyorum L S'yi.
İnşallah L, L C Şevçenko.
Gözü kapat deyince en dandiği dayadı bize. Göz kapalı oyunu.
Ya o Coman bu arada.
Abi gözleri dört açın.
Abi o Coman bu arada nasıl öyle oldu ya?
Gözleri dört açın bu arada.
Biz daha kaç gün önce açtık?
Bir günde bak bir, bir günde yüz elli altı milyondu. Sabah baktım altmış yedi, altmış sekiz dokuz yüze alıcısı vardı. Direkt sattım yani.
E, Enes abi altmış sekize satmak yerine o yükseltmede yaramıyor muydu ya doksan altılı oyuncu?
Ve, ve onun pişmanlığı vardı sonra da işte keşke dedim
Yaramaz ya.
Yüksek müsaadenizle açabilir miyim?
satmasam.
Haydi geliyor.
Buyurun buyurun Umut Bey.
Geliyor.
Buyurun.
Farguyan'a
Burnumla
Bak bu harcama geliyor
çıkmasın.
tıkladım, iyi izle.
ha.
Burnumla tıkladım, iyi izle. Totemi iyi izle.
Ar- Arda Turan.
Farguyan'a çıkmasın.
Bak bu harcama geliyor.
Tövbe de oğlum.
Yok dövmesi yok ha, değilmiş.
O doksan dört Allah Arda Turan çıkaydı iyiydi. Aa doksan altılı mıymış lan?
Ay.
Neyse doksan beş çıkmadı en azından. <laughs>
<laughs>
Umut senin Şevçenko şimdiden üç oldu öyle düşün ya.
Abi.
Almadığın Şevçenko'yu üçe bastın şu anda öyle düşün.
Şevçenko. Evet arkadaşlar, Cihan Şevçenko'su olan varsa minimumdan pazara bekliyorum.
Tek umut.
<laughs>
<laughs>
Tek kurşun.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
L C Şevçenko bekliyoruz.
Bu arada paketi alırken ben sana ne dedim Semih abi?
Ne dedin? Büyük hissediyorum dedin.
L C'den dedim büyük hissediyorum. Bitti bu kadar.
Hadi bakalım. Hadi bak.
Geldi.
Crespo.
yüz yen L C geldi. İyi izle.
Ben Ronaldo diyorum ya direkt L C Ronaldo.
İyi izle. yirmi dokuz ya.
Oğlum yine Coman geldi.
Allah belanı versin.
Yine
Allah belanı versin.
Evet.
<laughs>
Allah belanı versin.
Umut tarihe geçti. Aynı anda
oğlum ada lan adamı beş dakika önce çıkarttığımızda daha yüksekti değeri.
Umut bu arada neymiş biliyor musun?
beş dakikada da düşmüş değeri.
Aa, değeri düşmüş lan. Ya şimdi var ya, başlatma.
Adamın her geçen gün fiyatı düşüyor.
Vallahi bırakacağım ha.
Umut, İshak ve Koman olarak bir, bir tarihe geçti.
<laughs> Umut,
Aynen.
Sak ve Koman birlikte bana grup geldiler biliyor musun?
yalnız Umut sana bir şey söyleyeyim mi? Ya şaka maka hani tamam çok iyi gelmedi de harbiden yükseltme için acayip oyuncu birikmiş. Bu ne? doksan altı doksan altı doksan altı.
Abi,
Sen Şevçenko'yu bir buçukla basarsan var ya üçe geçirirsin ha bunlarla etkinlikle.
çok rahat geçirir hem de.
Şevş- Şevçenko neredesin?
<laughs>
Olmayan Şevçenko'yu şu an yükseltmeye çalışıyoruz.
Farklı bir evren.
<laughs> Aha.
altı yüz altmıştan koymuşlar ya.
Aha.
Umut.
Senin üstüne koymuş.
Umut altı yüz altmış bir yandı. Plakayı yaz oraya yaz. Yaz plaka yaz.
Doğru söylüyorum, plakaya yazalım.
altı yüz altmış bir. Geçen biz böyle biriyle Umut geçen biz böyle C H biriyle kapıştık kapıştık. En son yüz, ben sekiz yüz otuz dokuza koydum, adam sekiz yüz otuz sekizde kaldı, bana sattı adam. Böyle bir bir kapışacaksınız artık. Paket o ne? Yeni paket mi gelmiş?
Evet.
Yüzde elli
Ba- bak bakayım ona ve videodayken
Beğen.
fazlaymış.
göstermiş olan. Ne var?
Evet arkadaşlar, burada yeni paket.
Abi ne? Oğlum bir soldakine gelsene. Yanlış görmedin değil mi? Lan N G'yi iki bine mi satıyorlar? Ha iki yüz milyon B P koymuşlar.
Allah Allah.
Şey diyorlar abi.
Aa.
Alın diyor biz size B P verelim oyuncular boş ver diyor abi. <laughs>
Abi bir şey diyeceğim, bunda da otuz milyonla iki tane üç otuz milyon var ha.
Ben sana söyleyeyim soldaki daha iyi bu arada. <laughs> Yani net soldaki daha iyi. En azından iki yüz milyon lira.
Net para ya yani.
Bir de yedi yetmişte yüksek çıkıyor.
Bir de bak yedi ile yetmiş.
Yani yedi ile yetmiş iki tane verecek.
Bence de daha iyi. Yani arkadaşlar gördünüz hani zaten hani Umut büyük hissediyor da biz çok büyük olmayacağını zaten tahmin <laughs> ediyorduk yani Enes abiden falan da iki tane ko iki tane koman olmasa iyiydi tabii.
Telefon.
<laughs> Umut
İki tane Coman ve iki tane İshak.
Bu arada büyük hissediyorsanız sakın paket açmayın.
İshak neydi Allah için İshak Allah alsın git kardeşim başımdan ya. Vallahi sileceğim şimdi, beni delirtiyor ya.
doksan dörtte adam.
Ama
Bir de
<laughs> Olay
hakikaten
E yirmi birini de çıkarmışım.
büyük hissetmeli değilmiş.
N G'sini de çıkarmışım.
ama hakikaten basmak için Şevçenko'yu aldığı zaman üç ile mükemmel oynayacağız.
Bence de arkadaşlar
Ya bir saniye ya. Bu, bu adamın başka kartı var mı?
yok.
Allah için başka kartı var mı?
Hepsini tükettin kardeşim.
Olsaydı çıkardı sana Umut.
Nasıl yazılıyor lan o?
Yokmuş.
Hepsini tükettin. <laughs> Neyse arkadaşlar, Umut İsa'ya bakarken ben videoyu kapatayım yavaştan. Güzel video oldu. Yani arkadaşlar dediğim gibi eski paketindeki olay yükseltme için hani kullanabileceğiniz oyuncular çıkabiliyor. Hatta yani Umut Enes abiye göre bir tık daha şanslıydı. Çünkü Enes abi, e, doksan altıdan mesela sadece doksan altı çıkartmıştı. Umut doksan üçten de doksan altı çıkartmış oldu. Tabii Enes abi sonradan bayağı bir şeyler çıkarttı da, e, <laughs> bu pakete göre,
<laughs>
Aradan köşeyi buldu.
aynen etki paketine göre Umut daha şanslıydı. Yükseltmede kullanabileceğiniz oyuncular çıkıyor. İlla F C yatıracaksanız, hani yükseltme yapacağınız ya da etkinlik falan bekliyorsanız yükseltmede işinize yarayabilecek bir etkinlik. Yani de bin beş yüze hani çok da pahalı değil açıkçası. Ee, alabileceğiniz <laughs> şeylerden biri. Umut bronz açıyor orada.
Çıkacak bir yerlerden yine bir İshak çıkaracağım. Ondan açıyorum ben.
<laughs> Teşekkür ediyorum hepinize
Bana bak.
Ya da düşük hissediyorsan aç paket.
bu arada.
Ben de
Rica ederim.
O, o, umarım
teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
böyle öyle güzel videoların devamı gelir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.